Bütün gece yatmaktan sıkıldım. Her tarafım uyuştu.
Saçmalama. Çok kan kaybettin. Dinlenmezsen hiç kalkamazsın ayağa sonra.
Ben iyiyim. Sen bakma doktorun söylediklerine.
Hadi hadi. Bak senin için hazırladım. Ye bir an önce toparlan.
Ben iyiyim diyorum. Niye anlamıyorsun? Kanım manım da eksik değil. Sayende fazlası var artık.
İyi işte. Sana herkesten daha fazla kan lazım şimdi. Bak saatlerdir dikiliyorum ayakta senin için. Bunların hepsi bitecek ona göre.
Biliyor musun? İlk kez biri benim için yemek hazırlıyor. İlk kez. Yiyeceğim her lokma öyle değerli ki benim için. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Her zaman hazırlarım.
Bir kişi bile olsa insanın ailesinden birinin yanında olması hiçbir şeyle ölçülemez. Üstelik acımasız bir dünyada yaşıyorsan.
Hadi hadi soğutma. Bakayım.
Ece, sen hadi içeri gir.
Ne oluyor? Niye panikledin? Ben açarım kapıyı.
Hayır, hayır. Hemen içeri gir. Sesini çıkar.
Batu ne oluyor?
Saklanacak. Sen yoksun.
Tamam da...
Sen dediğimi yap. Burak. Ne işin var burada?
Konuşmamız lazım.
Şu an konuşacak halde değilim. Sonra.
Çok kötü bir şey oldu. Konuşmamız lazım diyorum.
Ne olduysa oldu. Ben de sonra konuşuruz diyorum.
Oğlum, Işıl dedektif tutmuş. Benim için. Hava bulutlu, fırtına kopmak üzere.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedektifi, ne fırtınası, ne diyorsun sen ya?
Hepsi bu C D'de. Cep telefonumda bütün konuşmaları kaydettirmiş. Laptopun nerede?
İçeride.
Dinlersen anlarsın ne demek istediğimi.
Konuşmalarımı kaydettirmiş.
Bakalım. Burak Bey beni kaç kadınla aldatmış?
Hayatım, seninki de soru mu şimdi? Sen kaç yaşındasın, o kaç yaşında? Mukayese kabul etmez yani.
Rahatsız ediyorum Işıl Hanım.
Ne var Nilüfer?
Sinem banyodan çıktı da. Saçlarını sizin taramanızı istiyor.
Peki, geliyorum.
Allah kahretsin. Senin acemiliğin yüzünden her şey yerle bir oldu.
Bütün planlar yattı.
Sakin ol. Işıl elindeki bombanın farkında değil.
Nasıl?
C D'nin tamamını dinlemediği çok belli. Sadece benim kadınlarla yaptığım konuşmalara takılıp kalmış.
Nereden biliyorsun?
Oğlum, onları bir duysa ben şu anda burada rahat rahat oturabilir miyim? Ailece çanıma ot tıkarlardı. Tabii senin de. Işıl'ınki tam kadın şüpheciliği. Tek derdi benim kadınlarla ne yaptığım. Diğer konuları bilmiyor yani. Şu kadınların obsesifliğine bayılıyorum doğrusu.
Ya nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Sonuç olarak bütün bu konuşmaların kaydı Işıl'ın elinde değil mi şu anda?
Evet.
Her an C D'nin tamamını dinlemeyeceğini nasıl garanti edebilirsin? Ha? Hemen yok edeceksin o C D'yi. Neredeyse bul, çıkar, yok et. O dedektif bozuntusunu da hallet. Bu işi bitir, anladın mı?
Tabii de senin yardımın olmadan çok zor.
Beni karıştırma. Yediğin haltı kendin temizle.
Batu, durum sandığın gibi değil. Ben Arslanlı Holding'den kovuldum.
Bravo. Harika. Bunu da başardın. Ya sen ne düşüncesiz bir adamsın. İçeride bir kişi bile kalmadı. Nasıl bitireceğiz işi ha?
İyi bir yol hala var.
Neymiş o iyi yol?
Sen Nisa'yla bir an önce evlenirsen içerideki adam sen olursun. Yani henüz kaybetmiş sayılmayız, anlıyor musun?
Saçmalıyorsun sen. Nisa ile ne ilgisi var bu işin?
Akıllı ol oğlum, akıllı ol. İşimizi halletmemiz için Nisa büyük bir fırsat. Çocuklaşma.
Ee yeter. Bu C D işini başımıza sen sardın, sen çözeceksin. Şimdi beni yalnız bırak. Beni yalnız bırak dedim, duymadın mı?
Tamam. Gidiyorum. Aldığın darbeler mantığını yerinden oynatmış senin. Yine de dediğimi unutma. Hemen evlen Nisa'yla.
Sen orijinal C D'yi yok et.
Ne oluyor? Nedir bu C D meselesi Batu?
Önemli değil. Burak'ın salakça işleri. Hem sen karışma. Unut gitsin.
Hayır, karışacağım. Neler döndüğünü anlat bana bakalım. Neler var bu C D'de? Işıl'ın elindeki bomba falan. Evet Batu, seni dinliyorum. Hani kardeştik? Hani birbirimizden bir şey gizlemeyecektik?